Evet, herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Umarım iyisinizdir sizler. Video şu an ani bir şekilde başlayacağım. Çünkü gerçekten Zeyd Mirza'yı o kadar çok kişi merak ediyor ki hepinizden gerçekten Allah razı olsun. Bin kere Allah razı olsun. Dua okuyanlara, Kur'an okuyanlara, bize yazanlara, arayan soranlara hepinize öncelikle teşekkür ediyoruz. Maalesef haliyle gerçekten binlerce mesaj olduğu için ben dönemiyorum yani. Zaten hani 7/24 Zeyd Mirza ile ilgilenmek durumundayım. Hani bana ihtiyacı var, annesine ihtiyacı var, babasına ihtiyacı var.
Aynen.
O yüzden telefon pek elimde olmuyor ama sizler de artık bizim hani ailedensiniz. O yüzden sizin de bunu bilmeye hakkınız var diye düşünüyorum. Bugün konuya girmeden bugün hastanede ikinci günümüz, yani şu an saat zaten geçti 9'a falan geliyor yani ikinci günümüz. Ben kendimi biraz toparladım. Gerçekten önce bir bekledim hani kendim bir kendime geleyim, ondan sonra size derdimi anlatayım. Zaten dün hiçbir şekilde bir şey paylaşmadım Zeyd Mirza ile ilgili ama bu sabah Instagram'a story paylaştım, yani hikaye paylaştım. Orada Allah rızası için hani sizlerden şifa duası okumanızı istedim. Okuyanlardan da zaten Allah razı olsun. Ama maalesef bir de şöyle bir kitle var ki yani biliyorum kötü niyetle gerçekten demiyorsunuz ama merak ettiğinizi de biliyorum ama gerçekten kırmadan ne bileyim öyle şeyler okudum ki gerçekten yani bugünümde öyle şeyleri okumak istemezdim. Hani yok şu şöyle mesela bu aileyi seviyorum ama neden böyle yapıyorlar? Daha çok izlensin diye söylemiyorlar. Arkadaşlar daha çok yeni oldu. Olay daha dün oldu. Ben anında size nasıl, ben daha kendim olayı idrak edemiyorum ki ben size nasıl açıklık getireyim.
Aynen.
Bir de yazmış ki dua istiyorsan nedenini de söyle o zaman. Yani bu yorum gerçekten çok zoruma gitti. Hani biliyorum belki kötü niyetle asla ve asla demiyorsundur ama yani ben okurken gerçekten zoruma gitti. Hani ben sizden yardım istemişim. O yüzden yani bu konuyu da burada fazla uzatmayayım ama yani teşekkür ederiz. Bizim yanımızda olanlara, bize destek çıkanlara Allah razı olsun. Arkadaşlarımdan, akrabalarımdan, hepsinden.
Aynen.
Öncelikle de ailemizden tabii. Anlatayım yani kısa bir size. Fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim önceden. Zeyd Mirza'nın durumu şu an çok şükür maşallah iyi. Daha da iyi olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Dün maalesef bir ev kazası geçirdi. Öyle söyleyeyim size.
Cümleleri bir araya getiremiyorum gerçekten, kusura bakmayın ama yani o an böyle o duruma şahit olmak bir anne olarak, yani bir annenin yüreğinin böyle parçalandığını gerçekten sadece bunu yaşayan bilir. Rabbim hiç kimseye ama hiç kimseye evlat acısı yaşatmasın. Gerçekten düşmanıma bile, hiç kimseye, hiç kimseye, bebekler, çocuklar, hiç kimse bunu hak etmiyor.
Amin.
Hele ki böyle bu yaşta küçükken hani dili var ama konuşamıyor, derdini anlatamıyor. Sadece öyle gözünün içine bakıyor.
Allah. Çok şükür bu haline şükür, çok iyice.
Çok şükür Rabbime bin şükür, Rabbim beterinden korusun. Nedeni de şu arkadaşlar, maalesef Zeyd Mirza'nın üzerine, yani çenesinden itibaren şöyle komple
Kaynar su döküldü. İşte anlık kaza. Her şey saniyeler içinde oldu. Ama iyi olacak inşallah. Allah'a şükürler olsun öyle sıcaklık derecesi olarak 1-2 arası dediler. Çok şükür. Öyle o kadar ağır bir yanmalar yok.
Rabbime binlerce kez şükürler olsun.
İşte
Yani gerçekten bakın o kadar şükür ediyorum ki bu olay olduğundan beri bir kere bile niye diye sormadım. Hani demek ki olacağı varmış ve olmuş.
tabii ki de.
Burada hani kimseyi suçlayamam, kimseye ahkam kesemem.
Aynen öyle.
Bu Allah'tan gelen bir şey yani. Allah kaderini onu öyle yazmış yani öyle yaşayacakmış.
Ne babam? Ne babam? Ne o? Ne oğlum?
Ben o an maalesef Zeyd Mirza'nın yanında değildim. Zaten gelince de hani onu o halde görünce gerçekten ne yapacağımı şaşırdım yani. Böyle donup kaldım. Bir garipti, tuhaftı. Akif de yanında değildi. O da sonradan zaten hemen geldi. Telefon açtıktan sonra.
Evet. Allah hayırlısını versin.
Ambulansı aradık hemen. Geldi ambulans, işte önce evde baktılar. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kaynar su döküldü. Tabii bayağı sol kolu komple. Sağ kolunda da yarıya kadar ama üst bölgesi göğüslerinden göbeğine kadar, yani bezin bitiş bölgesine kadar komple yanmış işte. Bir de hani su akıp geçtiği için böyle dizleri falan, bir de parmak uçlarına inmiş ama onlar sadece böyle sıçrama.
Hafif nokta yerler aynen.
En ağır yer şu an sadece böyle kolundan üst vücudundan.
Şu bu kolu komplesi etrafı.
Aynen. Zaten sonradan kısa bir video size gösteririm ne halde olduğunu.
Şu buraya kadar. Hı hı.
Şu an dediğim gibi Rabbime şükürler olsun, sağlık açısından hiçbir sıkıntımız yok.
Allah'a şükür.
Dün geldiğimizde zaten direkt yoğun bakıma aldılar haliyle. Hani şey verdiler, narkoz verdiler. Bayıldılar tabii, o acıya zaten dayanamazdı asla. Tüm derisini sökmüşler işte. Yanında değildim tabii, bizi çıkardılar.
Aynen.
Tüm derisini sökmüşler işte, krem falan sürdüler. O yüzden şu an sarılı bir şekilde.
Yani hiçbir şekilde biz göremiyoruz şu an nasıl bir durumda olduğunu. Sadece dediğim gibi çenesi ve şu tarafı böyle komple. Ama çok şükür değil mi? Sanki biraz düzeldi mi?
Tabii buna şükür. Buna şükür. Heh, elhamdülillah oğlum.
İyi yaşa annem, iyi yaşa.
Elhamdülillah. Böyle fazla detayla girmeye yok.
Aynen.
Yani dediğimiz gibi anlık kaza gerçekten ne kadar dikkat ederseniz eğer olacağı varsa olur.
Rabbim esirgesin. Rabbim gerçekten beterinden esirgesin.
Gerçekten Allah esirgesin.
Rabbim bütün çocukları korusun.
Yani biz buna da şükrediyoruz. Allah korusun böyle gözlerine falan gelseydi yani gerçekten şükür.
Şükür ediyorum. Öyle şükür ediyorum ki gözlerine geldiğini düşünsenize. Gözüne, ağzına veya ne bileyim hassas bir bölgesine geldiğini düşünün. Yani bu düşünce zaten beni yiyip bitiriyor ama ben oğlum için güçlü olmak zorundayım.
Ama inşallah iyileşecek.
O yüzden gerçekten yani şey yapamıyorum yani onun yanında asla ve asla belli etmiyorum üzüldüğümü. Tabii dün çok farklıydı. Dün yani kendime zor geldim diyebilirim. Sonuçta ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah ama zordu. Gerçekten.
Kurban olurum.
Annem
He babam. Beğenmedin mi oğlum? Bakayım bakayım. Bakayım oğlum.
tabii ağrıları çok fazla, çok fazla çünkü sonuçta yandı komple.
Tamam tamam.
Ama zaten buradaki hemşireler, hani doktorlar hepsi çok iyi bakıyor. Sürekli zaten ilacını falan veriyorlar ağrı kesicilerini.
Kurban. Bırak yesin babası. Basma oğlum kaybolmasın.
Ara sıra tabii ilacın etkisi gidince bir böyle kötü oluyor. Bayağı ağlıyor ama sonra hemen yine neydi adı?
Ya bizim şuncacık yerimiz yandı mı o kadar acı çekiyoruz. Yani gerçekten Allah yani zor. Allah kimsenin başına vermesin vallahi bak.
Aynen.
Yani gerçekten zor. Şu an bu çocuk şu an rahat olmasa hadi o sargı bezi işte o içindeki olan o sargıya ne diyorlar Türkçe'de?
İşte krem o yanıklara karşı işte o yara tekrar pişecek ve tekrar yeni bir ten, yeni bir
İşte ilaç diyelim o krem şeylere, yanıklara karşı. Evet. O daha şey olacak, yara olacak. O kuruyacak, o hat yara olacak, hep kavlayacak, düşecek.
kavlanacak değil mi? Şu anda bir şey.
O düşecek, yine arkasından tabii düşecek.
Hayırlısı inşallah.
Ama inşallah düzelecek Allah'ın izniyle.
Bir de şunu söyleyeyim, çok önemli bir nokta. O an çocuğun, hani ben yanında değildim ya, o an çocuğun üstüne kaynar su döküldüğünde doğru şey yapmak çok önemli.
Kurban olurum sana benim.
Doğru davranmak çok önemli. Bunu da sizlere söyleyeyim.
Aynen.
Tecrübeniz olsun. Belki bilmeyenler vardır. Belki hani o an ne yapacağını bilmezler, şoka girirler diye sizleri de bilgilendirmek istiyorum.
Dur oğlum, ayağın acır oğlum, yapma. Dur babam bakayım. Tamam tamam tamam.
Şimdi kayınvalidem çocuğun üstünü zaten direktmen çıkarmış arkadaşlar. Hani haliyle çıkartmış ve direkt buz gibi suyu üstüne dökmüş.
Bir de Allah'tan aynen.
Hani ıslatmışlar sürekli. Ve o yüzden de çok şükür hani daha fazla ilerlemeden zaten sonra da ambulans geldi.
Sarı üstünde bir de şey varmış. Uzun kollu pulu.
İşte uzun kollu vardı, atleti vardı.
Hemen onu da çıkarmış.
Ay Rabbim korumuş, Rabbim bağışlamış. Gerçekten verilmiş sadakamız varmış.
Belki de o şeyler kurtardı. Belki 3 olabilirdi veya ne bileyim 3-4 arası olabilirdi.
Aynen, aynen,
Yani şu an bir derece bir şey var bu yanıklık derecesi.
aynen,
Zeyt'te 1-2 arası yani çok şükür.
aynen.
Yani 3-4 dedim mi zaten o zaman daha kötü olabiliyor. Onun için ya buna şükür. Allah'a şükürler olsun. İyileşecek.
Annem, ne oldu bebeğim?
Biraz tabi biraz acılar çekecek ama Allah'ın izniyle ondan atlatacağız.
Babası ne istiyor? İnşallah atlatacağız.
Allah kimsenin başına vermesin.
İnşallah, inşallah.
Hiçbir çocuk acı çekmesin. Hiçbir hak etmiyor.
Sizlerin duası ile, hepimizin duaları ile Rabbim hepsine şifa versin, hepsine.
Sadece Zeyt değil, bütün çocuklar inşallah. Amin.
Tek bizim çocuğumuz değil.
Amin.
O kadar çok can çekişen çocuk var ki.
Babam, babam vurma oraya. Babam niye vuruyorsun? Gel ayağımı daha buraya.
Zeyt Mirza'nın yine en azından anne babası var.
Gel oğlum gel ayağım gel.
Hani böyle bazen düşünüyorum, anne babaları olmayanlar ne yapıyor mesela?
Ayağına mı basacağım? <laughs> Ayağına mı basacağım?
O yüzden her halimize gerçekten şükür edelim.
Gel gel tamam bak.
Asla isyan etmeyin. Hepimizin başına gelebilir. Hepimizin başına gelebilir. Olur böyle şeyler. O yüzden kendimi böyle sürekli avutuyorum.
Şimdi peki gerçekten hani demişler ya işte niye böyle söylemiyorsun?
Babası istersen telefondan biraz çizgi film aç da izlesin.
Olur.
Çünkü canı sıkılıyor arkadaşlar. 2 gün sadece yatakta yatıyor.
Ama burada da bir şeyler var. Ama bırak. Ama kapat de.
Bir şekilde oyalayacağız yani. Böyle dönemiyor. Zaten sarılı, size göstereceğim birazdan.
Tamam. Yatakta sıkılıyor, dönmek istiyor. O zaman bir süre de yaralarını acıtıyor. O neydi lan?
Öyle işte. Sizlere de anlatayım dedim ama lütfen bana darılmayın anında söylemedim diye. Çünkü öyle bir şey zaten yapamam yani.
Ya o senin o Instagram'a yazdığın o duayı yazman bile zamanı gerçekten o kadar.
İlk günün şokunu benim anlatmam. İşte hani çoğu insan maalesef anlayışla karşılamamış.
Ona bile zaman zor oluyor yani.
Ben hani sizlerden dua istedim.
Ya öyle bir hafif bir şey değil ki hani hemen diyelim ha böyle böyle böyle. Gerçekten zor yani ama hayırlısı olsun. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Allah büyük arkadaşlar. Bakacağız. Yarın da işte tekrar maalesef narkozla uyutacaklar.
Mesela sen de bakmak istersen burada Türk kanalları da var.
Ameliyat salonuna alacaklar. Hani inşallah ameliyat falan olmayacak. İnşallah öyle bir şey çıkmayacak ama işte açacaklar komple, tekrar bakacaklar.
Allah'a şükürler.
Hani derisi kendini ne duruma getirmiş, hani bir ilerleme var mı?
Ufaktan burasını gösterebilirsin istersen ya da sonra.
Sonra videonun sonunda eklerim zaten de merak edenler varsa bakarsınız Zeyd'imin.
He tamam. Bu şu bölüm yanmış şöyle gene.
Hı.
Ama orayı tabii ki kapatmamışlar.
Aşkım çizgi film niye açmadın?
Şu bölümü kapattılar sadece.
He?
Tamam oğlum biliyorum.
Çizgi film açsana.
Dur şuradan açalım mı?
Telefondan aç.
Telefon. Kumanda şeyim yok.
<laughs> Ne diyordum ben?
Kumanda yok. Tamam oğlum.
İşte yarın uyutup bakacaklar ve doktor bize o zaman kesin, daha kesin bir şey söyleyebilecek.
Tamam tamam.
Hani ben de daha yeni yeni bu şoku atlatıyorum. Yeni yeni kendimi toparlıyorum.
Tamam.
Gerçekten yani hiç halim olmazsa bile gerçekten gözüme bir gram uyku zaten girmiyor. Uyku hani nedir ki yani, sonuçta evladım.
Yeter ki o iyi olsun. Böyle mesela dün gece uyuyor ama 15 dakika, 20 dakika, bazen yarım saat sonra birden sıçrıyor, titriyor, korkuyor, ağlıyor.
Aa, bak. Tamam, tamam, tamam paşam. Bak.
Bilmiyorum, belki suyu döküldüğü an aklına geliyordur.
Kırmızı balık.
Ağrıları, yaraları sızlıyordur. Öyle.
Bunun için bir şekilde çocuğu şey yapmamız lazım. Başka şeylere yönlendirmemiz lazım.
Aynen, oyalamamız lazım.
Şu an kendisi tabii de hareket edemediği için.
Sürekli hani ilgi bekliyor. O yüzden ben telefona da pek bakamıyorum.
Aynen.
Mesajlarınıza dönemiyorum. O kadar o kadar çok kişi yazmış ki gerçekten hiç bu kadar çok kişi yazdığını hatırlamıyorum bile. Allah razı olsun. İyi ki varsınız gerçekten. Dualarınızı eksik etmeyin. Hepinizin duasına ihtiyacımız var. Ama çok şükür hani hayati bir meselesi yok. Rabbime binlerce kez şükür olsun. Binlerce kez şükürler olsun. Yeter ki o sağlıklı olsun. Hani iz kalır mı da bilmiyorum. Çünkü ben gördüm baya böyle soyuldu ama o kadar hani ağır deriye inmemiş yani.
Yani böyle yana böyle şişer ya, öyle bir şey yoktu.
Vücudu evet sadece böyle böyle ufak tefek şişmişti. Sadece soyulmuştu derileri ve kıpkırmızıydı hani bölge bölge. O da işte doktora dedim hani iz kalır mı diye. O da dedi kesin bir şey diyemeyiz. Baya kavrulmuş dedi bir de. O işte beni dün baya korkuttu.
Hı. Ama iyileşecek inşallah.
Sonra işte bugün de bayağı böyle akrabalarla falan sağ olsun birkaç arkadaşlarla konuştum. Başına gelenleri falan anlattılar veya tanıdıkların. Hani çoğu kişinin başına gelmiş kaynar suya çocuğun mesela eli yanmış, ne bileyim bacağı yanmış, ayağı yanmış. Onlar bile atlatmış, hiçbir izde kalmamış.
Keşke çocuklar hiç zarar görmez.
O yüzden içim biraz daha rahatladı arkadaşlar açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
Ama tabii ileride ne olacağını bilemeyiz.
Halimize şükrediyorum.
Ama bundan sonra da zaten ne olursa olsun kabullenmemiz lazım. Yani değiştirebilirsek değiştirebiliriz. Aynen. Ama yapacak bir şey yok. Allah hayırlısını versin.
Paşam benim.
Ama iyileşecek inşallah. Baba yiğit oğlum benim.
Çok güçlü benim oğlum. Çok güçlü. Maşallah.
Aslan oğlum benim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar dediğim gibi ne kadar dikkat etsen, Rümeysa gerçekten o kadar çok iyi bir anne ki.
Annem.
Yani çocuğun böyle bir gram arkasında var ama gerçekten her şey o kadar saniyeler içinde oluyor ki inanamazsınız. Bir böyle bir Zeyt burada bakıyorsun, kafanı çeviriyorsun, baktın Zeyt yok.
Yani. Hani kimsenin de bir suçu yok asla. Çünkü yani o an demek ki olacakmış.
Tabii.
Benim yanımda dışarıda olsaydı belki Allah korusun bir şey olacaktı. Bir kaza olacaktı.
Bilemezsin. Aynen öyle.
Değil mi? Bir de o günün akşamı biz normalde Salzburg'a gidecektik işte annemlerin oraya.
Aynen. Evet.
O da nişan var diye hafta sonu. Ama belki gitmememiz işte daha doğru olmuş yani. Belki şeydir.
Dayım arıyor mu?
Ha, aç aç. Belki de hani yolda bir şey olurdu. Allah göstermesin gerçekten, Rabbim beterinden korusun.
Selamünaleyküm.
Telefon geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle dediğim gibi sol kolu komple sarılı. Üst vücudu.
Şu bölge böyle hep yanık işte.
Oy, çenesi. Annem yapma bir tanem yapma.
Hadi kolun ağrır yapma.
Seyit Mirza bırak anneciğim.
Allah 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 Allah. Bunu al bunu al.
Ay çekemeyeceğim orayı da.
Bunu al oğlum al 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 al.
Bir de şöyle ayağında sıçradığı yerleri de tabii sardılar. Buralara hani çok şükür çok fazla gelmedi de su tabii oraya da gitmiş. O yüzden oralar da öyle sardılar. Bu şekilde dediğim gibi yani buna şükür.
Dur oğlum yapma. Yapma yapma. Dur dur dur.
Rabbim esirgemiş, Rabbim korumuş.
Ha, tamam tamam tamam.
Yani verilmiş bir sadakamız varmış vallahi. Baksana. İnşallah sürekli kremliyoruz zaten. Şu an kolundakini çıkarmaya çalışıyor bu arada.
Yapma oğlum yapma.
Annem yapma.
Yapma ne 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 ne.
Yapma bebişim yapma annem.
Bak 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 bak.
Annen kurban olsun sana. Kurban olsun seni verene. <laughs> Annem o yemek değil bir tanem. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey yemiyor haliyle. Allah'tan sütünü içiyor. Evet arkadaşlar sizlere kısa anlattım olayı. Yani of edilecek bir durum yok artık bu saatten sonra. Yani dua etmekten başka bir şey gelmez elimizden. Rabbimden gelen her şey başımızın üstüne. Rabbim tüm kötülüklerden korusun inşallah. Böyle. Zeyd'i duyuyorsunuz. Şu an yine keyfi biraz yerine gelmiş. Yine mızmızlanıyor ama hani böyle şey değil. Böyle ağlaklı değil fazla. Çok şükür. Öyle. Bu videoyu da ben zaten editlenecek bir tarafı yok. Sadece yükleyeceğim olduğu gibi. Yarın sabah inşallah yayında olur. Bu arada arkadaşlar yorumları ben bu videoya kapatmayı düşünüyorum. Kapatacağım da hatta. Biliyorum çok güzel şeyler yazan illaki olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum ama moralim bozulsun istemiyorum. Yani gerçekten bu halde bile ben bazı insanların o yorumlarını okumak istemiyorum. En azından bu seferlik okumak istemiyorum. Ben oğluma odaklanmak istiyorum. Başka hani bir şey böyle moralimi bozsun istemiyorum. Çünkü ben güçlü olmam lazım. Zeyd Mirza'nın bana ihtiyacı var, bize ihtiyacı var. Ve o yüzden hiçbir şey beni böyle aşağı çeksin istemiyorum. Negatif enerji istemiyorum. Dualarınız için de teşekkür ediyorum. Yazan insanlar oluyor. Allah binlerce kez razı olsun. Hepinizi biliyorum. İyi ki varsınız. Burada da artık videoyu kapatayım. Ben oğluşumun yanına geçeyim.